Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere tavuk nasıl haşlanır onu göstereceğim. Tencereyi ocağımın üzerine koydum. Suyumu tencereye boşaltıyorum. Üzerine bütün tavuğumu şöyle oturtacağım. Zaten suyu koyunca birazcık daha taşıyor. Suyu ona göre koyun. Ya da önce tavuğu koyup sonra suyu da koyabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Kaynayana kadar altı tamamen açık kalsın. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Ağzını çok fazla kapatmıyorum ki taşmasın. Şöyle yarı açık bir şekilde. Şimdi suyum kaynayana kadar bekliyorum. Suyum kaynadı. Ocağımın altını kısabilirim. Tavuğun haşlanma süresi cinsine göre değişecektir. Ben otuz dakikadan sonra tavuğumu kontrol edeceğim. Ama bir saati geçebilir, tavuğun cinsine bağlı dediğim gibi. Şimdi tenceremin kapağını şöyle yarı açık bir şekilde tavuğumun haşlanması için bekliyorum. Şimdi tavuğumu kontrol edeceğim. Altta kalan kısmını önce bir çevireceğim. Çünkü altta kalan kısmı daha hızlı pişecektir. Şöyle önce bir çevireceğim. otuz dakika oldu. Tavuğumu, bütün tavuk olduğu için birazcık zor oluyor. Bu arada unutmadan söylemek istiyorum. Bütün tavuk kullanmak zorunda değilsiniz. But da kullanabilirsiniz. Yağlı bir tavuk suyu elde etmek için tabii ki but kullanmanız gerekiyor. Göğüs olmaz. Ama sadece tavuk size lazımsa tabii ki göğüs kullanabilirsiniz. Normal suda haşlayabilirsiniz. Şimdi ben bir on beş yirmi dakika daha bu şekilde diğer yüzünün de yumuşaması için bekleyeceğim. Yaklaşık yirmi dakika oldu. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Tavuğumu suyundan ayıracağım. Haşlanmış tavuğumu iki çatal yardımıyla şöyle tutacağım. Birini karnına tutarsanız kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz. Şimdi haşlandığı için çıkarması daha zor oluyor tabii, yumuşuyor. Şöyle tavuğumu bir tabağın üzerine aldım. Bu aşamadan sonra birazcık soğuduktan sonra didikleyip tavuklu pilav yapabilirsiniz. Salatalarınızda kullanabilirsiniz. Tavuklu maklube yapabilirsiniz haşlanmış tavukla. Bundan sonra artık tavuğu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bugün sizlere tavuk nasıl haşlanır onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.